Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki, Türkiye'de sofraları, arkadaş gruplarını, hatta internet forumlarını resmen ikiye bölen o meşhur soru, biri size yaşınızı sorduğunda bitirdiğiniz yaşı mı söylersiniz, yoksa girdiğiniz yaşı mı?
İşte o meşhur soru bu. Vereceğiniz cevap aslında sizin dünyaya mantık penceresinden mi yoksa dil bilgisi penceresinden mi baktığınızı ele veriyor olabilir. Görünüşte basit olan bu soru aslında çok derin bir kültürel fay hattının tam üzerinde duruyor.
Hadi tartışmanın bir tarafıyla başlayalım. Biten yaş takımı. Onların argümanı o kadar net ve basit ki ilk duyduğunuzda tabii ki böyle diyorsunuz. Mantık diyorlar. Bir yılı tamamlamadan o yaş senin değildir, nokta. Bu kadar basit.
Ama durun, diğer taraftan yani girilen yaş takımından anında bir itiraz yükseliyor. Onlar diyor ki bu bir matematik problemi değil, bu bir dil bilgisi meselesi. Ve işte tartışmanın kalbi de tam olarak burada atmaya başlıyor. Mantık mı kazanacak, dil mi?
O zaman ilk olarak biten yaş diyenlerin, yani mantık kampının kalesine girelim ve argümanlarını bir dinleyelim.
Öncelikle temel bir tanım yapalım ki herkes aynı sayfada olsun. Biten yaş dediğimiz şey aslında hepimizin resmi olarak bildiği yaş. Doğum gününüzden bu yana tamamladığınız, bitirdiğiniz, doldurduğunuz tam yılların sayısı. Yani 25. yaş gününüzü kutladınız ama 26'ya daha bir gün bile olsa var, sizin bitirdiğiniz yaş 25'tir. Aylar, günler, haftalar hepsi oyun dışı.
İşte bu, biten yaş savunucularının en güçlü, adeta atom bombası gibi kullandığı argüman. Düşünsenize, kimse bir haftalık bebeğe bir yaşında der mi? Tabii ki hayır. Bir aylık dersin, 5 günlük dersin. O bebeğin bir yaşında olabilmesi için tam 365 günü bitirmesi, yani bir yılı tamamlaması gerekir. Bu mantık hayatın ilk anından itibaren işliyor.
Ve bu sadece bir sağduyu meselesi değil, aynı zamanda resmiyetin de ta kendisi, devlet daireleri, hastaneler, mahkemeler, aklınıza gelebilecek tüm resmi kurumlar için sizin yaşınız, tamamladığınız yıl sayısıdır. Unutmayın, 18'e girmek sizi reşit yapmaz, 18'i doldurmak, yani bitirmek yapar.
Peki, madem her şey bu kadar açık, resmiyette bile durum bu kadar net, o zaman bu tartışma neden hala devam ediyor? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, olayı bambaşka bir açıdan ele alan dil bilgisi kampına bakma zamanı.
Girilen yaş tezinin bütün gücü, Türkçedeki o küçücük ama devasa bir anlam taşıyan ekte saklı. D ve da eki. Bu ek bir bulunma hal ekidir. Yani bir konum, bir yer, bir şeyin içinde olma durumunu belirtir. Dolayısıyla onlara göre 25 yaşındayım dediğinizde 25 yılı bitirdim demezsiniz, 25. yılımın içindeyim dersiniz.
Ve bu mantıklarında da son derece tutarlılar aslında. Şöyle bir düşünelim. Hangi yıldayız diye sorulduğunda 2024 bitti mi diyoruz? Hayır, 2025'teyiz diyoruz. Hangi yüzyıldayız dendiğinde 20. yüzyıl bitti demiyoruz, 21. yüzyıldayız diyoruz. E o zaman yaş için neden farklı bir kural olsun ki? Onlar da diyor ki bitmiş olanı değil, içinde olduğumuzu söyleriz.
Ve işte bu noktada tüm tartışmayı özetleyen o muhteşem örnek geliyor. Bir futbol maçı. Maçın 87. dakikası bitmiş, saniyeler 30'u gösteriyor. Spiker ne der? 87 bitti mi der? Hayır, maçın 88. dakikası içindeyiz der. İşte dil bilgisi kampı da tam olarak bunu söylüyor. Yaş da bu hesaptan farklı bir şey değil.
Peki her iki tarafında bu kadar sağlam argümanları varken bu teorik savaş günlük hayatta, sokakta neye dönüşüyor? İşte şimdi işin eğlenceli kısmına, yani tartışmadan kaçış yollarına geliyoruz.
İşte bu kültürel ikilemin yarattığı birbirinden yaratıcı ve komik çözümler. Doğum yılını söyleyip topu karşı tarafa atmak en klasiği. X'i bitirdim, Y'den gün alıyorum demek de diplomatik bir çözüm. Ama benim favorim kesinlikle sorumluluğu tamamen üzerinizden atan o sihirli soru. Sence kaç gösteriyorum? Şimdi işin gerçekten ilginçleştiği yere geldik. Acaba bu biten mi, girilen mi kavgası sadece bize mi özgü bir durum? Dünyanın geri kalanı bu işi nasıl çözmüş? Gelin ufkumuzu biraz genişletelim.
Bu tabloya bakınca aslında pek çok dilin bu konuyu bizim gibi tartışmalı bırakmadığını görüyoruz. Mesela İngilizce'de ben X yaşım deniyor. Roman dillerinde ise ben X yıla sahibim deniyor. İkisinde de konu net bir şekilde biten yaştan yana çözülmüş. Ama asıl sürpriz en sonda.
Hazır mısınız? Akıllara durgunluk veren bir sistemle tanışın. Geleneksel Kore yaş hesaplamasına göre bir bebek doğduğu an, evet o saniye bir yaşında sayılıyor. Ama durun, hepsi bu değil. Herkes doğum günü ne zaman olursa olsun her yılın ilk günü yani 1 Ocak'ta topluca bir yaş daha alıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 31 Aralık'ta doğan bir bebek sadece 2 gün sonra 2 yaşında olabiliyor. Bizim tartışmamız birden çok masum göründü, değil mi? İşte böyle. Mantığın kalesine girdik, dil bilgisinin derinliklerine daldık, dünyaya açıldık, hatta Kore'de 2 günde 2 yaşına gelen bebekleri bile gördük. Ve sonunda yine başladığımız yere, o en temel soruya geri döndük. Peki siz, tüm bunları dinledikten sonra gerçekten kaç yaşındasınız? Karar sizin.